Kamuoyu bu gözü pek polis şefini gençleri uyuşturucu batağına sürükleyen ölüm tacirlerine karşı verdiği mücadeleyle tanıdı.
Senin yüzünden bugün bir çocuk öldü. Senin verdiğin malla öldü.
Oysa biz onu bir başka yönüyle de tanıdık ve sevdik. O olduğunu bilmeden onun Cevaben adlı şiirini Atatürk'e ve laikliğe dil uzatanlara karşı cevaben okuduk.
Ne işin var Tanrı ile aramda? Sen kimsin ki orucumu sorarsın? Hakikaten gözün yoksa haramda, baş açığa niye türban sorarsın? Rakı şarap içiyorsam sana ne? Yoksa sana bir zararım, içerim. İkimiz de gelsek kıldan köprüye, ben dürüstsem sarhoşken de geçerim.
Evet, bazılarının Neyzen Tevfik'e ait olduğunu sandığı bu şiirin gerçek sahibi 16 yıldır polis teşkilatına hizmet eden Emniyet Amiri Mutlu Çelik'ten başkası değildi.
Esir iken mümkün müdür ibadet? Yatıp kalkıp Atatürk'e dua et. Senin gibi dürzülerin yüzünden dininden de soğuyacak bu millet. İşgaldeki hali sakın unutma. Atatürk'e dil uzatma şerefsiz. Sen anandan yine çıkardın ama babam kimdi bilemezdin şerefsiz.
Peki ama Mutlu Çelik bu şiiri kime cevaben yazmıştı?
1994 yılıydı. Şu an cezaevinde olan eski bir milletvekili. Herkes çok iyi hatırlar. Atatürk'e babası belli olmayan diye hakaret etmişti. Ondan dolayı da şu anda cezaevinde. Tabii her Türk insanı gibi beni de bir hayli üzdü ve sinirlendirdi. Devlet memurluğu var Serde. Atama hakaret edilmiş. Tuttuk yazdık. Arkadaşa bir cevap verdik.
Ancak Çelik, keşke bu hakaretler olmasaydı, ben de bu şiiri yazmasaydım diyor.
Aslında gönül isterdi ki böyle bir şiir çok fazla dikkat çekmesin. Çünkü Atatürk'e hakaret edilmesi üstüne yazılan bir şiire hiç ihtiyacımız olmasın.
Önümüzdeki günlerde 3. şiir kitabını piyasaya çıkaracak olan Mutlu Çelik sözlerini anlamlı bir mesajla bitiriyor.
Eğer bizler atamıza, laikliğe, hakarete cevap vermekten, memur olduğumuz için vermekten korkuyorsak zaten bu iş bitmiştir.